Selamun aleyküm Musa abi.
Hoş geldiniz. Buyurun, hoş geldiniz.
Hayırlı işler, hoş bulduk.
Ederim, iyiyim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz yerlerine.
Bizler de iyiyiz, çok şükür. Şimdi biz Pamukova'mızda zanaatkarlar, işinde çok eskilerin peşine düştük.
Yaşlılar.
Hayır, estağfurullah, olur mu? Yorgancı Musa abi atlama dediler bize. Biz şimdi bu işe nasıl başladın, nasıl gönül verdin, kaç seneden beri uğraşıyorsun bu yorgancılıkla, bir öğrenelim senden.
Tamam.
Musa abicim, kaç yılında başladınız siz yorgan dikmeye?
1971'de başladık. Bir Maçkalı İsmail Arslan diye bir abinin yanında başladık. İşte onun yanında başladık. Buranın yorgancılarını hep o yarıştırdı zaten. Burada 5-6 tane yorgancı yarıştırdı o. Hep o yarıştı buranın yorgancılarını. Önce benden önce abim başladı. Akıbetinde abimle biz de başladık. Devam ettik yani işi yürütmeye başladık.
Neredeyse 50 sene.
54 sene, 53 sene falan oldu yani.
54 sene olmuş.
50 mecbur kaldık. İki kişi olalım da işi beraber yapalım diye mecbur kaldık.
Evet.
Yoksa tek başına değildi yani. O zaman da işler çoktu.
Evet.
Şimdi makinalaşma olduğu için bizim işler azaldı.
Evet.
İlk dükkanınız neredeydi?
Tahıl pazarında.
Tahıl Pazarı'nda.
Caminin karşısındaki yerde.
Tamam, orada mı başladınız ilk işe?
Orada başladık. Evet.
71'de.
Bizim usta da oradaydı. Bizim ustanın yanında orada başladık. 71'de.
Ne güzel işte bak, geleneklerimizi, göreneklerimizi hala
Evet.
Bunlar hep yündür bak. Bunlar fevkalade güzel bir yorgan.
yaşanması çok güzel bir şey.
Bunlar satılık değil mi? Sipariş değil.
Bunlar hep satılık. Hep satılık.
Ne kadar abi bunlar?
Şimdi bizim burada 1000 liradan başlıyor. 2800 lira kadar yorgan var.
Anladım.
Pamuk mu yün mü?
Yün. Genelde pamuk işini bıraktık. Yün, genelde yün.
Ha, yün.
Alıştık. Polyesterli yani pamuklu. Mesela biz çok kaliteli bir yün kullanıyoruz şu an.
Evet. Yün ve pamuk aslında işin aslı değil mi?
Tabii yani.
En sağlıklısı bile.
Yani herhalde ben doktora gittiğimde doktor bile dedi ki yünle dedi pamuk evden kalk dedi. Bütün milletin beli ağrıyor, ayağı ağrıyor.
Evet. Abi bir yorganı kaç günde dikiyorsun?
Evet.
Ne kadar zamanda çıkıyor?
Ya biz şimdi bunları biz bunlardan iki tane falan günde rahat dikiyoruz da.
Ey maşallah.
Şimdi şimdi değil yani. O zaman üç tane diktiğim zamanlar da var.
Anladım.
Kullanıyoruz.
Yengen de yorgan diker benim biliyor. O şey yaptı. Çocuklar, torunların hepsi dikmiş. Şimdi ne olacak bunlar diyor. Bunlar götür sat diyor. Bize dışarı çalışmak yok. Dikmek istiyorsan yorgan. Getirdim bir metre bir metre bir yorgan onu. Böyle ince yaptım. Dikip söküyor. Meğerim dikemeyince evde ağlıyormuş da bana zaman. Yani olmayınca.
Sen de onu öğrettin yani.
Ben de onu öğrettim.
Hay maşallah.
İkimiz beraber evimizi yaptık. Çocuklarımızı okuttuk bu işten.
Oo Allah'ım çok.
Senin yanına böyle çırak olsun diye bu işi mesleğe devam edelim.
Şu anda istemeyiz. Biz istemeyiz. Çünkü bir tanesi dedi bana ki abi berber olsaydım bundan iyi dedi. Çok üzüldüm.
Ya.
Ya.
Ha, yani bu yün.
Bu yün değil mi?
Bunu Yenişehir tarafında bir öğretmen abi öğretmenliği bırakmış bu işi yapıyor.
Ha.
Ay çok güzel.
Bunu Afyon'da yıkatıyor. İnanmadım ben de böyle internetten seyredip bir ara yerde böyle havuzlar yapmışlar büyük. Havuz yapmış. Tür bazına döküyorlar içini ilaçlıyorlar. Parfümlüyorlar. Orada yıkanıyor. Çalkakta böyle gide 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 gide.
Hastayken sırtına falan böyle koy.
En sonunda Bursa'da taranıyor.
Yani çok güzel, güzel bir yorgan bunlar.
Bu yün mü?
Bu bir yönde onlar.
Evet, belli zaten.
Yani nevresim dikiyoruz, yatak çarşafı, şunları yapıyoruz. Biraz lastikli nevresimler yapıyoruz. Yataklar şeyci. Bak bu da makine. Bu biraz daha kalıncadır ondan.
Bu daha mı ağır?
Bir tık, bir tık. Bu da kumaşı da.
Aa, bu da güzel ama.
Bu da makine. E şimdi bunlar da arasında 5 lira fiyat farkı oluyor. Bu daha ucuz, bu daha ucuz oluyor.
Ha, ucuz. Elle yaptığın daha pahalı tabii.
Makine tabii el biraz
Ama o el emeği başka ya.
Tabii.
O başka yani. Ne tarafa?
Tamam, tamam. Buradan belki işte bir şey sıkıntı yok, sökerim ben.
Dur olmaz. Ya sökmeyeceğim bir yere olsun.
Çünkü sen o alttan çıkmazsın ya.
Ya çıkartacağım ben.
Daha düğme dikmeyi bilmeyen ben.
Tamam.
Bir şey diyeceğim. Burayı incelteceğim mi
Yorgan
İncelteceğim, bunun ortasından gidecek.
sadece?
Ha.
Tamam bak şimdi bak.
Tamam.
Geliyorum ben şimdi.
Tamam gel.
Nasıl güzel yapamamışsın abi ya.
<laughs> Ben çok sopa yedim öğrenene kadar. <laughs>
<laughs> Orta sökerim dedi abi ya.
Yok sökmeyeceğim. Hadi.
Tamam.
Bunun kalsın orada, ne olacak?
Bismillahirrahmanirrahim.
Hatıra olsun.
Her köşesi cennetin, ezilir yerler için. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay.